Unlu mamullerle alakalı aklımıza gelebilecek bütün ürünlerin burada satışını gerçekleştiriyorsunuz. Birazdan buradaki hizmet alanlarımızı detaylı olarak sevgili izleyenlerle paylaşacağız ama dilerseniz öncelikle sizleri çok kısa tanıyalım. Bu işe nasıl başlangıç yaptığımızı sevgili izleyenlerle paylaşalım. Hemen ardından da diğer detaylara geçelim.
Tabii ki. 13 yaşımdan beri ben bu mesleğin içindeyim. 13 yaşımdan beri 27 senelik işçilik mesleğim oldu. Ondan sonra kendi işletmemi kurdum. 2014'ten beri de bu Ümraniye'de faaliyet göstermekteyim. Fırıncılık ağır sanayi. Gece 1'de başlıyor arka taraftaki elemanlarımız. Birden sabahın saat 7'sine kadar hazırlıklarımızı yapıyoruz. Daha sonra araçlarımız anlaşma olduğumuz bütün bayilere ekmeklerini düzgün bir şekilde bırakıyor.
Peki İstanbul içerisinde mi anlaşmalı olduğunuz markalar var?
Sadece İstanbul içerisinde.
Nerelere gönderim sağlayabiliyorsunuz?
Nerelere gönderim sağlayabiliriz? İstanbul için semt olarak söyleyebilirim. Üsküdar, Şerif Ali, Esatpaşa, Kadıköy, Ümraniye kendi içi bu şekildeki mağazalara sevkiyat yapabiliyoruz. Ekmek insanlar, her insanın ihtiyacı olan bir şeydir. Ekmekle ön plana çıkmaya çalışıyoruz. Kaliteli olması için. Bunun en iyisini kullanıyoruz. Bayatlama süresinin uzun olabiliyor. 3 gün falan durabiliyor. Bu şekilde hizmetimizi veriyoruz. Bu unlu mamuller olarak. Çeşitlerimiz keza yine aynı mevcut yapılıyor hepsi.
Ekmek çeşitlerinden ve türlerinden bahsedebilir misiniz sevgili izleyenler?
Tabii ki ben de Isparta ekmeği yapıyorum. Çok güzel Isparta ekmeği, ekşili. Trabzon ekmeği yapıyorum. Vakfı Kebir ekmeği var. Bunlardan yapıyorum. Köy ekmeği özellikle. Köy ekmeğimiz çok meşhurdur. Daha çok çeşitleri var saydıktan kere.
Burada özellikle bu ürünlere daha çok talep gösteriyorlar diyebiliriz sevgili izleyenlere.
Evet.
Peki son olarak toparlamanızı istiyorum. Buradan sevgili izleyenlere özellikle neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek isterim? Ümraniye'ye uğradıkları zaman Ayasofya'yı ziyaret etsinler isterim.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ekmek çeşitlerimizi görmeleri isterim.
En azından bu lezzetlerle tanışmış olsunlar.
Ve tatmalarını isteriz.
Tabii ki ürünlerinizi bilen müşterileriniz var. Sürekli gelen daim müşterilerimiz de var ama en azından bu lezzetle tanışmamış olan kişiler varsa da ben de onları sizler adına buraya davet etmiş olayım. Çok teşekkür ediyorum. Size ve çalışma arkadaşlarınıza başarılar diliyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, İstanbul Ümraniye bölgesinden sizlere seslendik efendim. Bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.